Doğu ve Güneydoğu'da yaşanan olaylar sadece ve sadece son yıllarda yaşananlarla sınırlı değil. Bu bölgenin sorunlarının çözülmesi için ekonomik, siyasal, kültürel, sosyolojik, eğitim pek çok alanda birden girmek gerekiyor. Bu konuda Türkiye'de rapor yazan, çözüm öneren tek bir siyasal parti var.
Ve lafından dönen de CHP aynı şekilde.
1989 yılında
Raporu yazın, belediye başkanı adayı olun. Raporla olmuyor bu işler. Katliamlarla
1989 yılında oraya Tunceli'ye gidip iki tane okul kuran bir cemaate kim acaba ne zaman nerede tepki gösterdi? Merak ediyorum.
Bir kere de Dersim'de yeşil Tunceli.
Niçin o tepkiler gösterilmiyor?
Üniversitesi soykırı takım ya. Ya ben TV'ye yazmak için bu adamı çağırmaktan ibaret değil.
Birilerinin arzu ettiği gibi nabza göre şerbet vermeyiz.
Söyleyemiyorsunuz Kemal Bey.
Türkiye'nin ulusal bütünlüğünden yanayız. Herkesin etnik kimliğine saygılıyız. Herkesin
Bilincinden bahsetmek istemişler.
Hiçbir güç etnik ayrıştırmayı yapıp Türkiye'yi bölmemelidir.
Bunun bilincinden bahsetmek istemişler. Burada komünistler var. Gelin söyleyin Baykal'a.
Etnik kimlik, etnik kimlik bizim açımızdan, bizim söylemimiz açısından herkesin şerefidir, herkesin namusudur.
Oturduğunuz yerlerde hesap vereceksiniz.
Bizim anne ve babamızı belirleme hakkımız yoktur. O nedenle faşizmin siyasetin odağına oturttuğu ırk kimliğini, ırk siyasetini şiddetle ama şiddetle reddediyoruz.
Yalanlarınıza boyun eğmeyeceğiz. Bunu size ders olsun.